Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehle. E'udhu bike nadille ve dal ev zille ve zalla ve zlime ve zleme ve cehle ve yüchelu aleyh. Allahümme inna nes'elukel afve vel afiyete fid dünya vel ahire. Amin. Muhterem Müslüman kardeşlerim, Riyazu Salihin'in ana babaya iyilik ve akrabayı ziyaret etmekle alakalı bölüme geldik. Geçen haftaki bir ayet okumuştuk konuyla alakalı olarak. Ayetin mealini şöyle verelim. Allah'a ibadet edin ve ona hiçbir şeyi ortak koşmayın. Anaya babaya, akrabaya, yetimlere, yoksullara, yakın komşuya, uzak komşuya, yanınızdaki arkadaşa, yolcuya ve maliki bulunduğunuz kimselere iyi davranın. Nisa suresinin 36. ayet kerimesi. Konuyla alakalı olarak ikinci ayet-i kerime de Bismillah. وَاتَّقُوا اللّٰهَ الَّذ۪ي تَسَاءَلُونَ بِهِ وَالْاَرْحَامِ. Adını anarak birbirinizden bir şeyler istediğiniz Allah'a karşı gelmekten sakının ve akrabalık bağlarına saygı gösterin. Nisa suresinin 1. ayet-i kerimesi. Diğer ayet-i kerime وَالَّذ۪ينَ يَصِلُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلْ. Onlar gözetilmesini Allah'ın emrettiği şeyleri gözeten, Rablerinden sakınan ve kötü hesaptan korkan kimselerdir. Ra'd suresinin 21. ayet-i kerimesi. Diğer ayet-i kerime وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حُسْنًا. Biz insana ana ve babasına iyilik etmesini emrettik. Ankebut suresinin 8. ayet-i kerimesi ki bu ayet-i kerime Sa'd bin Ebi Vakkas radıyallahu anhu ile annesi Hamne hakkında nazil olmuştur. Aşere-i Mübeşşere'den olan Sa'd radıyallahu anhu ilk Müslümanlardan biridir. Müslümanların yedincisi ya da beşincisi odur. 17 yaşında İslamiyet'i kabul etmiştir. Sa'd Müslüman olunca annesi buna çok üzüldü. Kendisini çok seven oğlunu şöyle tehdit etti. Sa'd dedi, eğer kabul ettiğim bu dinden geri dönmezsen ağzıma bir lokma koymam, açlıktan ölür giderim, sen de ömür boyu anne katili diye anılırsın.
Hamne dediğini yaptı. 2 gün 2 gece bir şey yemedi. Takatten düştü. Bunu gören Sa'd canı gibi sevdiği annesine şu sözleri söyledi. Anne dedi, 100 canın olsa ve bunlar birer birer çıksa vallahi ben yine de dinimi terk etmem, artık ister ye ister yeme. Oğlunun bu kararını gören Hamne inadından vazgeçti. <clears throat> Bu bilgiler ışığında ayet-i kerimeye bakıldığında şu sonuç elde edilir. Anne ve baba kafir bile olsalar onlara iyi davranılmasını Allahu Teala bize öğütlüyor. Fakat onlara Allah'a isyanda itaatin olmayacağını da yine ayet-i kerime bize öğretiyor. Yani Allah'a isyanda anne babaya itaat yok ama onlara dünya işlerinde iyi davranılacak, onlara o konuda asi olunmayacak. Sadece eğer Allah'a ortak koşmayı emrederlerse o konuda itaat edilmeyecek. Namazı kılma oğlum, işte orucu tutma, zekat verme, hacca gitme diyorsa bir anne baba onlara itaat edilmez ama diğer konularda anne babaya itaat edilmeli. Diğer ayet-i kerime وَقَضَى رَبُّكَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا إِمَّا يَبْلُغَنَّ عِنْدَكَ الْكِبَرَ أَحَدُهُمَا أَوْ كِلَاهُمَا فَلَا تَقُلْ لَهُمَا أُفٍّ وَلَا تَنْهَرْهُمَا وَقُلْ لَهُمَا قَوْلًا كَرِيمًا وَاخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ مِنَ الرَّحْمَةِ وَقُلْ رَبِّ ارْحَمْهُمَا كَمَا رَبَّيَانِ صَغِيرًا. Rabbin şöyle emretti. Sadece Allah'a ibadet edeceksiniz. Ana babanıza iyi davranacaksınız. Onlardan biri veya ikisi senin yanında yaşlanırsa sakın onlara öf bile deme. Onları azarlama. Onlara saygıyla hitap et. Onlara merhamet ederek tevazu kanatlarını aç da Rabbim küçüklüğümde onlar beni nasıl şefkatle büyüttülerse sen de onlara öyle merhamet et de. İsra suresinin 23 ve 24. ayet-i kerimesi. Demek ki öf bile demek haramsa artık azarlamak, ağır söz söylemek daha büyük bir günahtır. Müslüman bu konuda dikkatli olmalı. Anne babasına karşı saygıda kusur etmemeli. Yani İslam'la şereflenince, İslam'ı yaşayınca daha fazla bu konulara dikkat edilmesi gerekiyor ki, yani mesela çocuğu namaz kılmıyordu, namaz kılmaya başladı. Camiye gitmiyordu, camiye gitmeye başladı. Daha önce asi bir çocuktu. Camiye gitmeye başlayınca anne babasına daha fazla itaatkar olmalı.
Anne baba şöyle demedi: Elhamdülillah, benim çocuğum namaza başladığından beri, benim çocuğum camiye gittiğinden beri bana itaat ediyor, bana saygıda kusur etmiyor. <clears throat> Anne de onun şahsında daha fazla İslam'ı sevmeli, daha fazla Allah'ı sevmeli, daha fazla peygamberi sevmeli. Bilakis tam tersine nefret ettirmemeli. وَوَصَّيْنَا الْاِنْسَانَ بِوَالِدَيْهِ حَمَلَتْهُ أُمُّهُ وَهْنًا عَلَى وَهْنٍ وَفِصَالُهُ فِي عَامَيْنِ اَنِ اشْكُرْ لِي وَلِوَالِدَيْكَ. Biz insana, ana ve babasına iyi davranmayı emrettik. Özellikle de anası nice sıkıntılara katlanarak onu karnında taşımış, emzirmesi de 2 yıl sürmüştür. İşte bu sebeple bana ana ve babana şükret diye tavsiye ettik. Lokman suresinin 14. ayet-i kerimesi. Tabi birine teşekkürün de yolu var, yordamı var. Yani birine teşekkür ederken önce ona onun senin üzerindeki nimetleri, onun senin üzerindeki haklarını söylersin. Sonra yaptığı iyiliklere karşı teşekkürü bir borç olduğunu ona ifade edersin. Allah Celle Celaluhu'ya tabi teşekkür, onun bize verdiği sağlık nimeti, onun bizi Müslüman kılması, Müslüman bir ülkede olmamız bile bir nimettir. Yani gözümüzü açmışız, ezan okunuyor, camiler var. İşte Allah'ın kitabı önümüzde. Yani bu bile bir nimet. Bugün <clears throat> insanların akın akın cuma namazına gelmesi de ayrı bir nimet. Yani 5 vakit namaza gitmeleri ayrı bir nimet. Cuma namazına gelmeleri, yani din sahada yaşanıyor. Öyle olunca sen onu görüyorsun. Yani ezanlar kulağına değiyor. Camiler açık, insanlar camiye geliyorlar. Ve bunlar ne oluyor? Bunlar bir nimet. Bu nimetlerden dolayı Allah'a hamd edilmeli. Eğer anne baba Kur'an öğretmişse, namazı öğretmişse onlara ayrıca teşekkür edilmeli ve yine kendisinin üzerine olan nimetlerinden dolayı, annenin babanın haklarından dolayı onlara sürekli ayrıca teşekkür etmeli. Bunu neyle yapmalı? Dille yapacak, hal ve hareketleriyle yapacak, duasıyla yapacak. Yani Rabbena gfirli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab demek suretiyle Allah'ım hesap gününde beni, anne babamı ve bütün müminleri bağışla. Bakın müminleri de unutmayacak, hepsine ne yapacak? Dua edecek. Kitabımızın 314. hadisi Ebu Abdurrahman Abdullah bin Mes'ud radıyallahu anhu'dan gelen bir rivayet. Şöyle dedi: Seeltun Nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem eyyul ameli ahabbu ilallahi teala kâle as-salatu ala vaktiha. Peygamber aleyhisselama Allah'ın en çok beğendiği amel hangisidir diye sordum. Vaktinde kılınan namaz.
Kultu thumme eyyu kâle birrul valideyn. Anne babaya iyilik ve itaat etmek. Kultu thumme eyyu kâle el cihadu fi sabilillah muttefakun aleyh. Daha sonra hangisi gelir diye sordum. Allah yolunda cihad etmek. Birisi Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın yanına gelmiş. Ya Resulallah demiş, seninle cihad etmek için annem babamı gözyaşı içinde bıraktım demiş. Efendimiz Aleyhisselam onları nasıl gözyaşı içinde bıraktıysan git demiş, tekrar onları güldür, sevindir demiş. Ve sen git, senin cihadın onlara itaattır buyurmuş Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Hani onu da cihadın dışında görmek, anne babaya itaatı, onun sonuçta niye cihad ediyorsun? Allah'a razı etmek için. Allahu Teala sana anne babana itaat et diyor. Onları sevindir diyor. Onları hoşnut et diyor. Bu da büyük bir cihad değil mi? Bu nefsine zor geliyor. Yani düşmanla savaşmak, işte sen ona vuracaksın, o sana vuracak. Belki bunda nefsin devreye girecek. Belki Allah Celle Celaluhu'nun rızasını değil de sen nefsini tatmin etmek için bunu yapıyorsun. Anne babaya demek ki itaat etmek nefse zor geliyor ki Allahu Teala bunu istiyor bizden. Allah Celle Celaluhu anne babaya itaat etmeyi, bir de vaktinde namaz kılmak. Yani Allah'a en sevimli amel vaktinde namaz kılmak. Ya daha namazın vakti var işte saat 1, 4'e kadar vaktimiz var. 4.30'a kadar vaktimiz var. Ne zaman kılsak olur. Öyle mi? İlk vaktinde kılmak, ezan okunur okunmaz kalkıp kılmak çok önemli. Hasan el-Benna Rahimullah'ın 10 tane tavsiyesinden bir tanesi diyor ki şartlar ne olursa olsun ezan okunduğunda namaza kalk. Şartlar ne olursa olsun. Kişi ne yapacak? Namaza kalkacak. İbadete kalkacak. Elinden geldiği kadarıyla camide cemaatle bunu eda etmeye ya da camiye gidemiyorsa bulunduğu ortamda cemaatle kılmaya gayret edecek. İş yerindeyse iş yerinde, atölyesinde atölyede, fabrikadaysa fabrikada ne yapacak? Cemaatle namaz kılmaya özen gösterecek. Neredeyse onu cemaatle eda etmeye gayret etmeli. İslam'ın cemaatle namaz kılmak İslam'ın şiarındandır. Hani Hanefi mezhebinde sünnet-i müekkede, vacip gören alimlerimiz var. Diğer mezheplerde işte farz-ı kifaye, farz-ı ayın şeklinde gören alimlerimiz var. Onun için cemaatle namaz kılmayı ya terk edebilirsiniz, olmasa da olur diyen daha bir tane mezhep yok. Bir tane alim de yok. Ha, ruhsat var. Zaruret yoksa, Mecburiyet yoksa o zaman kişi camide bunu ne yapmalı? Eda etmeli. Yoksa bulunduğu yerde cemaatle eda etmeli. Ha, İslamiyet illa camide olacak demiyor ama cemaatle kılmayı özen gösteriyor. Ve sadece Zahiriye mezhebine göre camide cemaatle kılmak farz-ı ayn olarak görülüyor ondan. Onun dışındaki mezheplerde farz-ı kifaye ya da sünnet-i müekket, sünnet-i kifaye olarak görülüyor. En azından bir topluluk bunu camide eda ederse diğerlerinin üzerinden bu sorumluluk, günah kalkabilir. Ama cemaati, camiyi özendirmek lazım elimizden geldiği kadarıyla camide. Bakın şeytan önce camide cemaatle namaz kılmayı insana, nefsine zor, ağır getiriyor. İnsan oradan kopunca bu sefer namazla uğraşıyor şeytan. Sana namazı vaktinde kıldırmamaya çalışıyor. Bu sefer farzları kıldırıp sünnetleri terk ettirmeye çalışıyor. Yani sadece farzlarla yetin. İşte farzı kılsan da olur, sünnetleri kılmasan da olur. Bu sefer terk etsen ne olacak? Diyor şeytan. Ve sen ne yapıyorsun? Farzı. Şimdi camide olunca sünneti de, farzı da, vacibi de her şeyi tam yapmaya gayret ediyorsun. Ama tek başına olunca şeytan seninle uğraşıyor ve bu sefer farzı bile tam manasıyla eda etmene engel olabiliyor. Demek ki vaktinde namaz kılmaya özen göstermeli Müslüman. Hemen ezan okununca kalkmalı, o namazını eda etmeli. Hatta Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam sahabilere ileride bazı olaylar olacak ve bazı uygulamalar olacak. Ve bu uygulamalar içerisinde bazı yöneticiler, valiler gelecek, namazı vaktinde kılmayacaklar, geciktirecekler. Efendimiz Aleyhisselam siz namazı evinizde vaktinde kılın. Sonra camiye geldiğinizde o namaz tekrar kılınırsa tekrar onlarla beraber kılın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Yani namazı yine vaktinde kılın. Ama o idareciler sonuçta vali, oranın mülki amiri o namaz kıldırdığı için o ne zaman kıldırırsa o zaman kılınıyor namaz. Yani böyle saati işte 12.30 oldu, ezan okundu, namaz kılınıyor öyle değil. O gelir, o ne zaman namazı kılarsa o vakitte kılınıyor. Onun için de bu 2.30'da olabilir, 3'te olabilir öğlen namazı. Ama Efendimiz Aleyhisselam diyor ki siz namazı vaktinde kılın evinizde. Sonra geldiniz camiye ve namaz ne zaman kılınıyorsa o zaman onlarla beraber tekrar kılın buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Aynı zamanda fitneye de mahal vermiyorsun. Ben namazı önceden kıldım, benim bir daha kılmama gerek yok demeyeceksin. O namazı tekrar kılacaksın. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir gün sabah namazını kılar. Bakar ki iki kişi bir tarafa geçmiş, orada oturuyorlar. Siz niye bekliyorsunuz? Onlar diyor ki ya Resulallah biz o namazı kıldık. Sabah namazı biz kıldık. Efendimiz Aleyhisselam Kılmış olsanız bile tekrar cemaate katılın ve onlarla beraber tekrar kılın buyuruyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Bu da önemli. Allah yolunda cihatta esas olan Allah'ın dinini yüceltmektir, insanı diriltmektir, öldürmek değildir. Esas olan yaşatmak esastır. Öldürmek esastır. Bir adamı öldürdünüz ne olur? Bizim amacımız onun ne olması? Onun Müslüman olması değil mi? Öldürünce bitti. O şansınız da kalmadı. O şansı yitirdik. Onun için İslamiyet'te savaştan önce Allah'a çağırma vardır. Allah'ın dinine çağırma vardır. Anlatma vardır. Sonra ikinci etapta bu sefer İslam devletin otoritesini kabul etme, cizyeye bağlama vardır. Sonuçta hayat hakkı tanıyorsun. Eğer bunu da kabul etmezse o zaman savaş gerekir. O zaman savaşmak gerekir. Onun dışında öyle hemen, hatta Ömer bin Abdülaziz döneminde Maveraun Nehir taraflarında orada önceki komutan bunlara ilan etmeden, bunlara tebliğ etmeden direkt baskın yapmış ve o şehri ele geçirmiş. Ömer bin Abdülaziz gelince diyor ki kimin ne hakkı varsa, gasp edilmiş hakkı, zulümle alınmış hakkı varsa bize diyor şey yapsın, söylesin, biz diyor mahkemeyi tekrar kuracağız, tekrardan onlara haklarını vereceğiz. Bunu gören o şehrin halkı diyorlar ki biz de hakkımızı talep edelim. Ömer bin Abdülaziz'e elçi gönderiyorlar. Ve Ömer bin Abdülaziz gerçekten bir hakem gönderiyor, hakim gönderiyor. Ve o hakim karşı tarafı dinliyor. Bakıyor ki gerçekten onlar hiç ilan edilmeden, onlar İslam'a davet edilmeden baskın yapılarak o şehir ele alınmış, yani fethedilmiş. Onun üzerine Ömer bin Abdülaziz diyor ki bu şehri biz size geri iade edeceğiz. Sonradan tekrardan savaşla size aynı İslam'ın şartları neyse onları söyleyip tekrar sizinle savaşacağız diyorlar. Onlar da kendi kendilerine diyorlar ki ya biz bugüne kadar bu Müslümanlardan bir zarar görmedik. Hep fayda gördük. Ve bu adaletli hükümdar halife var. Biz niye tekrardan şey yapalım? Diyorlar ki biz her şeye rağmen kabul ettik. İslam'ın otoritesini kabul ediyoruz. Bu hakkımızdan vazgeçiyoruz diyorlar. Ve tekrar İslam ülkesi oluyor, İslam şehri oluyor. Onun için demek ki Allah yolunda cihat ederken esas olan diriltmektir, yaşatmaktır, öldürmek değildir. Bunu da esas almak lazım.
Esas Allah yolunda cihatta esas olan Allah'a kulluktur, Allah'ın dinini yüceltmektir. Hadis-i şerifte Abdullah İbni Mesud radıyallahu anhu Efendimiz Aleyhisselam'a bu hadiste üç tane şey sordu. Başka rivayetlerde diyor ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam bana işte bunları söyledi. Eğer ondan daha fazlasını söylemesini isteseydim demek oluyor ki Allah katında makbul ibadetler bundan ibaret değil. Yani sadece üç şeyden ibaret değil. Allah'a sevimli olan ameller sadece namaz kılmak, anne babaya itaat, işte Allah yolunda cihattan ibaret değil. Onun dışında şer'i hükümler, Allah'ın hoşuna giden ameller çok. Mesela bunlar içerisinde insanlara yedirip içirmek, herkese selam vermek, insanları eliyle ve diliyle rahatsız etmemek, içine günah ve riya karışmamış makbul bir hac yapmak gibi en değerli ibadetler olarak zikredilmiş. Ebu Hureyre radıyallahu anhu'nun rivayeti, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu: La yeczi veledun validen illa en yecidehu memluken feyeşteriyehu feyu'tikahu. Efendimiz aleyhisselam hiçbir evlat babasının hakkını ödeyemez. Şayet onu köle olarak bulur ve satın alıp azat ederse babalık hakkını ödemiş olur. Biliyorsunuz eskiden toplumlarda şehir mesela baskın yapılıyor geceden. İşte insanlar alınıyor, köle yapılıyor. Tabii adam babasını kaybetmiş olabilir. Zaman sonra da babasını görmüş olabilir. Ama köle olarak görmüş babasını. Para verip babasını satın alıyor, hürriyetine kavuşturuyor. Belki bu zaman ne olabilir? Bunu yapmakla babasının hakkını ödeyebilir buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Bu hadisi İmam Müslim, Ebu Davud, Tirmizi rivayet ediyorlar. Burayla yetinen Allah Celle Celaluhu bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in ve tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.